Ee, Hollanda'nın yüz ölçümü Konya'dan küçüktür demiş. Ben de ondan emin değilim. Yani zannetmiyorum. Ee, telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Yarışmacımız Türk Telekom Joker'ini kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Ulaş Anlı, İsmail Serkan Üncü, Hasan Özdemir.
Ee, Ulaş Anlı e, abimin iş arkadaşı oluyor. İnşaat mühendisi. Ee, İsmail Serkan Ünlü de e, benim üniversitedeki hocam, e, profesör hocam. E, ha, mühendislikten, mühendislikten hocam.
Mühendislikten
E, Hasan Özdemir de benim iş arkadaşım oluyor. Hem meslektaşım oluyor zaten. E, ben e, Ulaş Anlı diyorum.
Ulaş Anlı.
Ha.
Umarım doğru cevap verir. Ulaş, iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyiyim Kenan Bey. İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Yarışmacımız Selin Özalp kaçıncı soruda takılmıştır?
Ee, tahminim barajı geçmiştir diye düşünüyorum da. on beş bin barajını.
İlk barajı mı? İkinci barajı. Bravo, doğru tahminde bulundunuz. Sekizinci soruda takıldı. Ve e, sana danışmak istedi fakat Selin'in yerine ben okuyacağım şimdi soruyu ve otuz saniye süren olacak Ulaş.
Hı hı, tabii.
Hazır mısın?
Hazırım, dinliyorum.
Hangisi doğrudur? A. Adana Ordu'nun komşusunun komşusudur. B. Türkiye'nin en batısı Bozcaada'dadır. C. Türkiye'de adında yumuşak G olan toplam altı il vardır. D. Hollanda'nın yüz ölçümü Konya'dan küçüktür.
Ee, D. Hollanda'nın yüz ölçümü Konya'dan küçüktür diye tahmin ediyorum.
Emin misin Ulaş?
Emin değilim ama Bozcaada arasında kaldım.
Selin adına soruyorum.
Ee, ikisi arasında kaldım.
D mi diyorsun?
Yani
Ulaş D. Hollanda'nın yüz ölçümü Konya'dan küçüktür dedi.
Hmm.
Öyle tahmin ediyorum dedi.
Anladım. Peki. Tam anlayamadım zaten.
Yani çok net değildi ama e, Hollanda'nın yüz ölçümü Konya'dan küçüktür diye düşünüyorum dedi. Yani öyle tahmin ettiğini söyledi.
Anladım. Peki. Ee, o zaman şöyle yapalım. Hmm, ben de emin değilim aslında. Ee, çift cevap hakkını kullanmak istiyorum.
Kullanıyor musun?
Evet, kullanmak istiyorum çünkü emin olamadım.
Tamamdır. İlk tercihin
Hmm, Türkiye'nin en batısı Bozcaada'dır B diyorum ben.
son karar mı?
Son kararım.
Maalesef.
Maalesef. <laughs> Ee, D. Hollanda'nın yüz ölçümü Konya'dan küçüktür. Son kararım.
Maalesef. Türkiye'de adında yumuşak G olan toplam altı il vardır.
Peki nasıl oluyor adında e, baş harfinde dememiş yani. Hani baş harfinde dememiş.